الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ölmüş kalpleri dirilten, karanlıkları aydınlatan, insanı muhatap alan, dünya ve ahiret saadetinin kaynağı Kur'an-ı Kerim, El-Hafız olan Allah'ın bizler için indirdiği hidayet kaynağıdır. Nesilleri ziyadeleştiren, arındıran, bütün yazılanlar kendisini anlamak için okunan Kerim kitabımız, anlaşılmak ve yaşanmak için zihinlere nakşediliyor. Geleceğin inşası, kitabın gönüllü muhatabı, hitabın duyanı, ahkamın duyuranı, yükü ağır, seferi mutlu, zaferi kutlu olan hafızlarımız sayesinde olacaktır. Dünyalıkta zevk-i sefada kaybolmuş, rotasını kaybeden insanlığın umudu, fedakarlık ve sabır abidesi ilahi kelamın taşıyıcısıdır hafızlarımız. Fani dünyanın sanal delhizlerinde kaybolup yiten körpe dimalar çok olsa da, zamanı ve mekanı yaratanın buyruğuna kulak veren hafızlarımız var. Nefsani ve şeytani dürtülerin esiri olmuş kimselerin çukurlaştırdığı dünyada, ilahi vahiy ezberleyen, ömrünün en kıymetli zamanlarını feda eden, gayri ahlaki düzene dur diyen, geleceğin teminatı muhafızlarımız var. Sağ elime güneşi, sol elime ayı verseler, Allah'ın davasından vazgeçmem buyuran Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeden inanan kardeşlerimiz var. Yürüdüğü sokakları bereketlendiren, zikri Kur'an, fikri Kur'an, dersi Kur'an olanlarımız var. Zihnini, gönlünü Kur'an'la şereflendirmiş, ahlakını Kur'an'la tezyin etmiş, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olan hamdolsun hafızlarımız var.
Ve hamdolsun ki malıyla, mülküyle, duasıyla destek olan Kur'an hadimlerimiz var. Yine hamdolsun ki hasretine katlanıp evladını Kur'an yoluna adayarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın davasına nefer eden fedakar anne babalarımız var. Gecesi gündüzü fedakarlık dolu, mesaisini meleklerin yazdığı çölde fidan yetiştirmek için gayret sarf eden bahçıvanlarımız var. Dünyayı ifsad etmek amacıyla çalışanlar karşısında dünyayı ve ahireti imar edecek nesiller yetiştiren Kur'an kurslarımız var. Fatih Erkek Kur'an Kursu bin dokuz yüz doksan bir yılında merhum Niyazi Kasaboğlu Hoca ve arkadaşlarının temellerini attığı, uzun yıllar binlerce hafız yetiştiren, yılmadan, usanmadan ilk günkü aşkla hafızlık eğitimi vermeye devam etmektedir. Kursumuz, hafızlık ve yüzüne okuma yarışmalarında geçmişten günümüze defalarca derece yapan ve uluslararası yarışmalarda ülkemizi temsil eden başarılı bir kurstur. Fatih Erkek Kur'an Kursu, tecrübeli hocaları hafızlık sistemindeki başarısıyla geleceğin alimlerini yetiştirmeye devam etmektedir. Kur'an kursumuzda İmam Hatip okullarıyla uyumlu hafızlık programlarıyla bir yandan hafızlık eğitimi verilirken, diğer yandan da okul eğitimi aksamadan yürütülmektedir. Hayırseverlerin sağladığı imkanlar dahilinde sosyal etkinlikler, kurs içi ve dışı faaliyetler her geçen gün yenilenerek sürdürülmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığımızın uhdesinde, Terme İlçe Müftülüğü bünyesinde güven veren eğitimiyle kursumuz, öğrencilerin sıkılmadan hafızlık eğitimini aldıkları bir yuvadır. Allah'ın emanet olarak bahşettiği evladını Kur'an yoluna adamak, zihnini ve kalbini Kur'an'la şereflendirmek isteyenler için Terme'mizde Fatih Erkek Kur'an Kursu sizleri bekliyor. Gelin evlatlarımızı Kur'an'la buluşturalım, dünyasını ve ahiretini huzurlu kılacak hafızlık nimetini onlara armağan edelim. Gönüller Kur'an'la buluşsun, sizin de evinizde en az bir hafız olsun.